Çocuklar,
Efendim hocam.
ben iki dakikalığına bir öğretmenler odasına gidip geliyorum. Sen bekle buradan Doğukan.
Tamam hocam.
Bekle, sakın kaytarma.
Tamam hocam.
Evet çocuklar, geldim ben geri. Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Gel buraya, seni döveceğim.
Hocam özür dilerim. Yanlışlıkla yaptım.
Geç masamın önüne geç.
Tamam hocam.
Gel buraya. Aileni arayacağım çocuğum. Oraya giremezsin sen. Geç, dur orada.
Tamam hocam.
Annenin numarasını ver.
Bilmiyorum ki hocam.
Ver dedim sana.
Tamam hocam, ben tahtaya yazıyorum, sen de oradan yazarsın.
Evet çocuğum, hadi yaz. İki saate yazamadın bir şeyi.
Nereye basacağım?
Çarpıya bas çocuğum.
İşte.
Bu nedir çocuğum?
Al hocam.
Bu nedir? Yürü.
Özür dilerim hocam. Özür dilerim.
Yürü, müdüre gideceğiz. Yürü.
Tamam hocam.
Aç kapıyı. Yürü.
Sen açar mısın hocam kapıyı?
Şş. Gel. Gel.
Neredesin sen? Müdüre gitmiyor musun?
Hayır, buradayız. Gel, gel.
Hocam müdüre gideceğiz dedi.
Gel buraya. Bu seferlik seni affediyorum çocuğum.
Geldim hocam.
Ama bir daha yaparsan aileni ve müdüre bilgilendiririm. Bir